Şu an başladı.
Merhaba, bugün sizlere Günter Wallraff'ın En Alttakiler kitabından bahsetmek istiyorum. En Alttakiler kitabı Almancılardan bahsediyor. Almancılar kimdir öncelikle? İkinci Dünya Savaşı sonrasında Batı Avrupa'da inanılmaz bir sanayileşme var. Fakat bu sanayileşmeyi yürütebilecek şekilde bir iş gücü yok. Bundan dolayı da Almanya gibi Batı Avrupa ülkeleri Yugoslavya, İtalya, Romanya gibi ülkelerden işçi getirtiyorlar. Yeterli olmadığını gördüklerinde de Yunanistan ve Türkiye'ye yöneliyorlar. Bu kapsamda Türkiye ve Almanya arasında işçi göçü anlaşması yapılıyor. bin dokuz yüz altmış bir senesinde ilk kafile dört yüz elli kişi Haydarpaşa Garı'ndan trene biniyor ve Almanya'ya doğru gidiyor. Düsseldorf kentine vardığında Alman Çalışma Bakanı gelen kafiledeki insanları davulla zurnayla karşılıyor. O kadar çok önem veriliyor. Aslında işgücü göçü anlaşmasında amaçlanan şey yetişmiş, genç işine hakim olan erkek nüfusu alıp bünyesine katmak Almanya'nın. O dönem Almanya'ya gönderilen vatandaşlar yirmi ila otuz dokuz yaş arasındaki genç erkek nüfusu. Bu da Türkiye'nin o kategorideki nüfusunun yüzde kırkına karşılık geliyordu. İlk başta her şey iyiydi. Onlar dışarıdan döviz getiriyordu. Türkiye'nin ekonomisine katkıda bulunuyordu vesaire. E, olumlu etkileri vardı. Sonrasında kırsal kesimden de Türkiye içinde dahi büyük şehirlere gitmemiş nüfusu göndermeye başladılar. Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş üç petrol kriziyle beraber yavaş yavaş hem de niteliksiz iş gücü gelmeye başladığı için alımlara son verildi. Bu kitapta anlatılan şey davulla zurnayla bakanla karşılanan Türklerin zaman içerisinde nasıl Hindistan'ın kast sistemindeki gibi en alttakiler mertebesine düşürüldüğünü ve onlara nasıl bu şekilde muamele edildiğini gösteren durumları anlatıyor. Göçmenlerin, özellikle Türk göçmenlerin ne şartlar altında çalıştığını birebir görmek istiyor. Buna şahit olmak istiyor Günter. Kahverengi lens takıyor. Kafasına peruk geçiriyor. Yunanistan'da doğdum, büyüdüm. Babam Türk diyor. Onlar da çok fazla Türk kültürünü bilmediği için bunu yadırgamıyorlar. Göçmen işçilerin yaşadığı şey tamamen bir emek sömürüsü. Irkçılığa maruz kalıyorlar, emek sömürüsüne maruz kalıyorlar. Her türlü aşağılanmaya maruz kalıyorlar. Söz gelimi fabrikada çalışırken işçiler ağır işte çalışıyorlar bu arada. Türk işçilere hiçbir şekilde kask verilmiyor. Hatta Türk işçinin kafasında kask olsa dahi herhangi bir Alman işçi benim kaskım yok deyip kafasından çıkarıp alıp kendisine takabiliyor. Bu derece önemsemiyorlar, bu derece aşağılıyorlar ve Türk'ün hiçbir şey söylemeye hakkı yok. Çoğunlukla paralarını vermiyorlar. Peşine düştüğü zaman da Türk suçlu oluyor. Günter'in ilk yaptığı iş villaların olduğu bir semte gidip Orada o insanların atlarına bakmak. Ona bir barınakta yer veriyorlar. Verdikleri yerde ahırdan bozma bir yer. Hiçbir şekilde insani ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumda değil. Tuvalet ihtiyacını bile kovaya gidermesini istiyorlar. Kendisiyle zaten çok fazla muhatap olmuyorlar. Burada çalışan diğer göçmenler de Polonyalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Onlarla da iletişim kuramıyor. O kadar çok ötekileştiriliyor ve hayattan, insanlardan soyutlanıyor ki. Şöyle bir şey söylüyor kitapta. Bu iş sırasında orada karşılaştığım yaratıklar arasında en çok yakınlık kurduğum şey ahırda dolaşan bir keçiydi diyor. O derece adamla kimse muhatap olmuyor. Çünkü en alttakilerden. En alttakiler kim? Hindistan'da kast sistemine göre en altta yer alan hizmetkarlar grubu. Hatta bunların daha da altında dokunulmazlar diye bir grup var. Neden dokunulmuyor? Dokunduğun zaman din adamı bile dokunsa o kirlenmiş oluyor. Öyle dokunulmaz bir grup. Ee, Günter McDonald's'ta çalışıyor, inşaatta çalışıyor, nükleer santralde çalışıyor, ilaç deneylerinde denek olarak çalışıyor. Bütün bu yaşadığı gerçek olayların hepsini büyük bir çarpıcılıkla anlatıyor. Yemek çantasında gizli bir kamerayla kaydetmiş, kaydedebildiği kısmını. Ses kayıtları da var, Türklerle yaptığı küçük röportajlar da var. Bunların hepsini belgesel haline getiriyor. Bir tane film festivaline katılıyor. Bütün Avrupa'da çok büyük yankı uyandırıyor hatta. Bunu bulabilirsiniz isterseniz ama benim bulduklarım Almancaydı. Durumun çarpıcılığını anlatmak için kitaptan küçük bir bölüm okumak istiyorum size. Çalıştığımız yerlerin çoğunda pisliği içimize çekmekle kalmıyor, düpedüz çiğneyip yutmak zorunda kalıyoruz. Ne kimse bizim sağlığımızla ilgileniyor, ne de merak edip bu pisliğin içinde hangi maddelerin bulunduğunu araştırıyor. Arada biraz süt veriyorlar, hepsi bu. Rengarenk parıldayan tozdan kimseye göstermeden biraz topluyorum. Bir avuç dolusu toz. Sonra bu tozu Bremen Üniversitesi'ne bağlı olan bir enstitüye yolluyorum. Enstitünün açıkladığı araştırma sonuçları kamuoyunda geniş tartışmalara neden olmuş. Bu şirket günlerce manşetlerden düşmemişti diyor. Enstitü raporunda bu derece tehlikeli tozda bir zararlı madde karışımı ile şimdiye kadar karşılaşmadığını belirtiyor. Tozdan alınan ilk parçanın tahlili bile büyük zorluklara yol açmış. Enstitünün son derece duyarlı araçları olağanüstü yüksek yoğunluktaki zararlı madde karışımını ölçmekte yetersiz kalmış. Yani düşünün, bu insanlar maskesiz bir şekilde nasıl çalıştırılıyor? Doğru düzgün parasını bile vermeden ülkelerine gönderiyorlar. Birkaç sene sonra bu insanlarda akciğer kanseri ortaya çıkıyor. Bu insanları nükleer elektrik santralinde çalıştırıyorlar. Bir insanın ömrü hayatı boyunca alabileceği dozdan daha fazla radyoaktif enerjiye bir saat içerisinde veya beş dakika içerisinde çok kısa bir anlık maruz bırakıyorlar bu insanları hiçbir şekilde bilgi vermeden. Sonra hadi senle işimiz bitti deyip çok küçücük paralar verip bu insanları gönderiyorlar. Gerçekten yaşanılan şeyler çok çarpıcı ve etkileyici. Bu kitabın şu anda baskısı yok bildiğim kadarıyla. Bulabilirseniz mutlaka okuyun derim.
Deneysel bir çalışma olduğu için gerçekten ilgi çeken bir kitap. Ben çok şaşırarak ve ilgiyle okudum açıkçası. Tekrardan baskısı çıkmasını ve herkesin okumasını da isterim. Kitapla ve konuyla ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli seyirler, iyi okumalar diliyorum. Hoşça kalın.